Ben Ceyda Sarı, Hukuk Fakültesi öğrencisiyim.
Nereden geliyorsunuz?
Denizli'den geliyorum.
Neden Kıbrıs Sosyal Bilimler Üniversitesi?
Kıbrıs Sosyal Bilimler Üniversitesi çünkü okula gelmeden önce okulumuzun öğretim kadrosuna baktım. Deneyimli ve iyi öğretmenlerimiz var. Bu yüzden Kıbrıs Sosyal Bilimler Üniversitesi.
Miyiz?
Merhaba, ben Furkan Babaoğlu, PDR2 öğrencisiyim, Rizeliyim.
Neden Kıbrıs Sosyal Bilimler Üniversitesi'ni tercih ettiniz?
Zaten Kıbrıs'ta bir okulda olmak istiyordum öncelikle. Burayı araştırdım ve burada hani bulabildiğim en iyi okul da burası diye düşündüm açıkçası. Çünkü gerek öğretim kadrosu olsun, gerekse okulun samimiyeti olsun, bana daha yakın, daha sıcak geldi. Bu etkenler daha çok etkili oldu.
Tabii Denizli'ye oranla Kıbrıs küçük bir yer.
Rize, Rize.
Rize, affedersiniz.
Evet, evet.
Rize'ye oranla Kıbrıs küçük bir yer.
Hı hı.
Dolayısıyla burada öğrenci olmak nasıl?
Ya burada öğrenci olmak yani bazı bakımlardan zor ama bazı yönlerden de oldukça rahat aslında.
Hangi yönlerden zor?
Çünkü ya mesela buranın biraz iklimi ya bana biraz zor geldi. Hani ya da işte trafiğidir. Çok da öyle aman aman bir şey yok zaten. Ama burada öğrenci olmak yani Kıbrıs'ta öğrenci olmak o kadar da hani dediğim gibi çok da zor değil ama bu okulda öğrenci olmak gerçekten çok daha rahat diğer okullara göre. Çünkü çok az kişiyiz ve bu gelişen bir üniversitedeyiz ve öğretmenlerimiz bizimle çok ilgileniyorlar. Bu bizim için çok ekstra artı bir şey yani.
Adım Ersan, soyadım Çıkı, Burdurluyum.
Burdurlu.
Evet.
Hangi bölümde okuyorsunuz?
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü.
Peki neden bu bölümü ve bu üniversiteyi seçtiniz?
Öncelikle Burdur'da yaşadığım için, yani ben Kıbrıs'ı neden seçtiğimi söylesem ilk başta.
Hı hı, tabii buyurun.
Öncelikle Burdur'da yaşadığım için Burdur çok küçük bir şehir olduğundan dolayı Kıbrıs da küçük bir yer olduğu için burayı çok istemiştim, Kıbrıs'ı. Kıbrıs Sosyal Bilimleri de internette araştırdığımda yeni bir üniversite olduğu için liseyi de yeni bir lisede bitirmiştim. İlk mezunu bendim. O yüzden ilk mezun olmak iyi olduğunu düşündüğüm için Kıbrıs Sosyal Bilimleri tercih ettim. Ve öğretim kadrosuna da baktığımda gerçekten çok geçmişi iyi olan öğretmenlerimiz var. O yüzden burayı seçtim.
Evet. Peki Kıbrıs'ta öğrenci olmak sizin düşündüğünüz gibi mi oldu yoksa zorlukları var mı?
Kıbrıs'ta öğrenci olmak ilk başta çok korkmuştum aslında. Yani çünkü burayı çok anlatmışlardı işte pahalı yaşam, işte şöyle yaşam falan diye. Ama buraya geldiğim zaman hiç öyle bir şey görmedim. Gayet memnunum Kıbrıs'tan. Dediğim gibi Burdur'da küçük bir yer olduğu için alıştım Kıbrıs'a. Lefkoşa'ya özellikle.
Ve okulumuzda çok sıcak ve samimi bir ortam var. Yani başka bir üniversiteye de gittim. Öyle arada arkadaşlarım da orada okuyor. Oraya da gidiyorum. Ama buradaki ortam mesela orada yok. Yani buradaki o sıcaklık, o samimi bir ortam orada göremiyorum.
Adım soyadım Özge Nur Sayar. Türkçe öğretmenliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Evet. Nereden geliyorsunuz?
Konyalıyım. Konya'dan geliyorum.
Evet. Konya'dan Kıbrıs'ı tercih ettiniz. Neden?
Ya Kıbrıs biliyorsunuz Konya'da deniz yok. Ya adaları da çok severim. Adalara falan giderdik. O yüzden burayı tercihim oldu.
Peki Kıbrıs Sosyal Bilimler Üniversitesi'ni tercih etmenizdeki ana etken ne oldu?
Ya asıl buranın 3 yıl içerisinde geliştiğini duydum. Burası 3. senesinde bu kadar iyi bir eğitim kadrosuyla çalıştığı için memnunum. O yüzden tercihimde ilk etken bu oldu.
Evet.
Yani bu kadar çabuk gelişmesi bayağı yani iyi bir şey.
Peki kolay.
Ya ilk zamanlar zorluk yaşıyorsun tabii ki doğal olarak Türkiye'ye bakış da. Sonradan insan alışıyor. Ve Türkiye'ye gittiğinde yabancılık falan da çekmiyorsun. Aynı ortam buraya gelince de aynı şekilde burası oluyor.